Evet, herkese merhabalar, ben Hasan Can, hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün sıfırdan başlayıp müşteriye ulaşmanın adımları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Anlattığım şeyler kendi uyguladığım ve deneyimlediğim şeyler olduğu için sizin aklınızdaki yöntemlerle uyuşmayabilir ya da farklı yöntemleri farklı videolardan izleyebilirsiniz ya da izlemiş olabilirsiniz. Yine de birçoğunuzun onaylayacağı şeyleri anlatacağımı düşünüyorum. Hazırsanız kaleminizi, kağıdınızı yanınıza alın. Kanalda abone olduysanız videoya başlayalım. Birinci adım: İletişim kurmak ve iletişim kurmaktan çekinmemek. Size kısaca iş hayatımı özetleyeyim. Şu an hali hazırda bana hem tanımadığım insanlardan iş geliyor hem de ben gidip kendi müşterimi buluyorum. Ben hiçbir şey yapmadan müşterinin beni bulabiliyor olması zamanla olgunlaşan bir süreç. Ben ne kadar çok insanla tanışır ya da ne kadar çok insana kendimi ifade eder, işimi ifade edersem benim network'üm o kadar gelişir ve bana iş gelme olasılığı o kadar artar. Şimdi başta dediğim gibi müşterinin bizi bulabiliyor olması zamanla olgunlaşan bir süreç. Ben müşterinin bizi buluyor olmasını bir lüks olarak karşılıyorum. Onu ana gelir kaynağım olarak görmüyorum. Benim yaptığım olay gidip müşteriyi kendim bulmak. Yani kendi müşterimi gidip kendim buluyorum. Bu videonun ana teması da kendi müşterimizi nasıl bulabiliriz? Bunun üzerine gidecek. İkinci adım, ilerlemek istediğimiz alanı belirliyoruz. Her işi yapmaktansa yapmaktan keyif aldığınız alanda iş üretmek ve bu alanda kendinizi geliştirmek doğru adımları attıktan sonra sizi aranan adam yapabilir. Bu alanlardan kastım ne? Şimdi tasarımcılar özelinde konuşuyorum ama başka bir mesleğe sahipseniz kendinize uyarlayabilirsiniz bu anlattıklarımı. Bu alanlardan kastım şu. Örneğin kurumsal kimlik tasarımı, dergi gazete tasarımı, U I U X tasarımı, ambalaj tasarımı, stand tasarımı ya da benim kendime seçmiş olduğum sosyal medya tasarımları gibi yapmaktan ve üretmekten keyif aldığınız bir alan belirleyip onun üzerine gidin. Tabii ki bir grafik tasarımcı olarak her alanda tasarım yapabiliyor olsak çok iyi olur ki yapmalıyız da zaten, ama herkes her alanda iyi olamaz. Onun yerine en iyisini yapabileceğimiz alanın üstüne gidip o alanda kendimizi parlatmamız gerekiyor. Bana mesela bir dergi işi geldiğinde müsaitsem yaparım. Ama yapmaktan çok keyif almadığım bir alan olduğu için işi almak konusunda çok hevesli olmayabilirim ya da fiyatını yüksek söyleyebilirim. Müşteri yaptırmak istemezse de bundan vicdan azabı duymam. Çünkü yani yapmaktan keyif aldığım bir alan değil. Özetle yapmaktan keyif aldığınız ve bu alanda kendinize bir marka inşa edebileceğiniz bir alanı baştan belirleyin. Bu başta bir alt başlık olarak şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Seçmiş olduğunuz tasarım alanını da sektörel olarak daraltabilirsiniz. Kısaca soru şu: ben sosyal medya tasarım yapıyorum ama her sektöre mi yapıyorum yoksa belirli bir sektöre mi yapıyorum? Yani bu sektörlerden kastım ne? Örneğin spor, oyun, sağlık, eğitim, restoran, bunların her biri birer sektör. Örneğin sadece oyun sektörüne tasarım yaptığımızı düşünelim. Bunu neyle bağdaştırabiliriz? Mesela YouTube'daki ya da Twitch'teki yayıncıların sosyal medya tasarımlarını, YouTube kapaklarını, bannerlarını gibi gibi tasarımları yaptığınızı düşünün. Bir zaman sonra bu sektörde bu tarz tasarımlara ihtiyaç duyulduğunda ilk akla gelen isimlerden biri siz olabilirsiniz. Niye? Çünkü artık kendinizi bu alanda, bu sektörde bir marka inşa etmiş olacaksınız ve bu sektörde tasarım işinde tanınan biri olacaksınız zamanla. Seçmiş olduğunuz alanınızı bu kadar daraltıp daraltmamak size kalmış. Üçüncü adım seçtiğiniz alan özelinde portfolyonuzu oluşturmak. Bu işi yapabildiğinizi insanlara kanıtlamanız gerekiyor. Bunun en iyi yolu yaptığımız çalışmaları bazı mecralarda ve portfolyo sitelerinde yayınlamak. Şöyle düşünelim. Müşteri bir iş verme gereği duyuyorsa demek ki müşterinin bir problemi vardır ve bu problemi en kısa sürede çözmek ister. En kısa sürede çözecek kişi de bu problemi daha önce çözmüş ve kanıtlamış kişidir. Burada problemi çözen kişi sizsiniz, kanıtınız da portfolyonuz oluyor. Şimdi burada müşterinin bir problemi olup bizi bulmasına bir parantez açtım. Yani burada müşteri bizi buluyor. Biz şu an müşterinin bizi bulmasını bir lüks olarak ele alıp bu parantezi kapatıyoruz hemen. Biz müşteriyi bulacağız. Bu sefer biz müşteriyi buluyorsak demek ki müşteri problem yaşadığının farkında değil. Biz müşteriye problem yaşadığını hissettirip ardından çözümü sunmalıyız. Bizim bütün olayımız bu aslında. Şimdi burada problemli çözümlü falan deyip bir şeyler anlatıyorum. Net anlaşılmıyor olabilir. Burada problemi şöyle düşünün. Müşterinin bir şirketi var ama logosu yok. Bu bir problemdir. Yani bunun çözümü de müşteriye kurumsal bir profesyonelce hazırlanmış bir logo tasarlayıp vermek. Bunlar sizin kendi alanınızla alakalı kafanızda dolduracağınız boşluklar. Dördüncü adım hedef kitleyi belirlemek ve dikkatini çekmek. Örnek, ben sosyal medya tasarımı yapıyorum ve sektörüm de eğitim sektörü olsun. Benim burada hedef kitlem kim olabilir bir düşünelim. Mesela özel anaokulu, özel liseler, bunların sahipleri ya da müdürleri, dil okullarının sahipleri, resmi olarak özel ders verebilen öğretmenler, böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ya da dershane sahipleri olabilir. Bu arada hala dershane var mı onu da bilmiyorum. Yani eğitimle alakalı karar verebilecek kişiler benim hedef kitlem oluyor eğitim sektöründe. Önce bu kişileri belirliyorum. Ardından bu insanlara nasıl ulaşabileceğimi bulmaya çalışıyorum. Birinci seçenek olarak Facebook'ta, Instagram'da ücretli reklamlar vererek bu kişilerin dikkatini çekebilirim. Reklamı satışa dönüştürmek tek aşamalı bir şey olmadığı için bunun detayına girmeden farklı bir örnekle bu olayı anlatmak istiyorum. O yüzden ikinci seçeneğe geçiyorum. Şimdi hedef kitleme ulaşmak istiyorum değil mi? Bunun için bu insanların nerelerde vakit geçirdiğini tespit etmem ve işe oradan başlamam gerek. Bir özel okul müdürüne ya da sahibine internette nasıl ulaşırım? Sorumuz bu. Ya LinkedIn'de bununla alakalı bir arama yapabilirim. Ünvanı okul müdürü ya da okul sahibi olan kişileri aratıp bununla alakalı sonuçlara ulaşırım. Ya da hepimiz Facebook'ta hobilerimizle alakalı, ilgi alanlarımızla alakalı bazı gruplara üyeyizdir. Belki hepimiz değilizdir ama olsanız iyi olur. Çünkü burada anlatacağım olay Facebook gruplarını çok değerli kılıyor. Hedef kitlemizin üye olduğu grupları buluyoruz ve onlara biz de giriyoruz ve ardından hedef kitlemizin dikkatini çekmeye yönelik paylaşımlar yapmaya başlıyoruz. En çok dikkat çeken ve beğenilen paylaşım türlerinden biri karşı tarafa bir bilgi veren, değer katan, yani bedava fayda sağlayan içerik türleridir. Bunu unutmayın. İlk olarak böyle içerikler üreterek olaya başlayabilirsiniz. Buradaki amacımız insanların dikkatini çekmek ve ürettiğimiz düzenli içerikler vasıtasıyla hedef kitleyi sıcak tutmak. Gruplarda yapmış olduğumuz paylaşımların ardından gözümüze kestirmiş olduğumuz müşteri olan kişilere artık hangi platform kullanıyorsanız Facebook, Instagram ya da LinkedIn, buralardan arkadaşlık isteği ya da davet gönderin. Düzgün görünümlü, hedef kitlenize de hitap eden bir profile sahipseniz zaten göndermiş olduğunuz isteklerin birçoğu kabul edilecektir. Beşinci adım müşteriyle birebir iletişime geçme. İlk etapta elli yüz kişiye istek gönderdiniz ve bunlardan birçoğu sizin isteğinizi kabul etti. Halihazırda zaten sizin profiliniz kendi hedef kitlenizi de alakadar eden işlerle ve içeriklerle dolu olması lazım. Birkaç gün daha profilinizde hedef kitlenizi alakadar edecek, onların dikkatini çekecek paylaşımlar yaptıktan sonra bu sefer müşterilerimize mesaj atmaya başlayacağız. Tabii henüz müşterimiz değil. Orayı bir netleştirelim. Müşterimiz olma potansiyeli bulunan insanlar bunlar. İlk mesajı bir tanışma mesajı olarak düşünün. Ne haber, nasılsınız, işler nasıl gidiyor, hal hatır sorarsınız. Bu tarz havadan sudan muhabbetler kurup o gün kapatırsınız konuşmayı. Bu şekilde giden ikinci ya da üçüncü mesajlaşmadan sonra olayı yavaş yavaş iş konuşmaya getirmemiz gerekiyor. Muhabbeti iş kısmına getirdiğinizde bu bağlamda müşteriye bir teklif sunmanız gerekiyor. Teklifte de onun işi için ya da kendisi için verdiğiniz hizmetle alakalı ne yapabilirsiniz? O kişinin işine bu verdiğiniz hizmetler nasıl yarayabilir? Ne işe yarar? Nasıl katkı sağlar? Nasıl bir değer oluşturur? Bunlardan bahsedeceksiniz. İyi bir muhabbet yakalayıp müşterinize de onun size ihtiyacı olduğunu hissettirebilirseniz günün sonunda işi alırsınız. İlk konuştuğunuz kişide işi alamazsanız bu sefer dönüp kurduğunuz diyaloglara bir göz atmanız gerekir. Her konuştuğunuz kişide diyaloglarınızı, işte sunmuş olduğunuz teklifleri değiştirerek test edebilirsiniz. Olumlu bir şekilde sonuçlanan diyalogları tekrar analiz edip diğer konuşmuş olduğunuz müşterilerinize de o şekilde diyaloglar kurup teklifler sunabilirsiniz. Evet, anlatabileceğim kendi müşterimize ulaşma adımlarım kabaca bu şekilde. Her anlattığım adım aslında kendi içerisinde alt başlıklara ayrılabilir ve detaylandırılabilir. Bu videoda maalesef çok fazla detaya giremedim ama yine de aklımda hiç fikri olmayanlar için güzel noktalara değindiğimi düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Unutmayın, yani bu işlerin en temel kuralı iletişim kurmak. İletişim kurmaktan çekinmeyin ve kendinizi bu alanda sürekli geliştirmeye çalışın. Benim bu kanalı kurma sebeplerimden biri de iletişim becerilerimi arttırmaya faydası olur diye düşünmemdi. Bu arada bu videoda anlattığım adımlar sadece dijital ortamda kullanacaksınız diye düşünmeyin. Yaşadığınız hayatta, gittiğiniz her yerde bu adımları uygulayabilirsiniz aslında. Gittiğiniz her yerde işinizi tanıtın, kendinizden bahsedin. Yaptığınız işlerle karşı tarafa nasıl faydalı olabilirsiniz? Bunları dile getirmeye çalışın. Günün sonunda hem müşteri kazanır hem siz kazanırsınız. Evet, buraya kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım harcadığınız vakte değer bir video olmuştur. Bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, aşağıya yorum bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.